Bu videoda Google Font kullanımını göreceğiz. Next J S on üç ile uygulamamızı oluşturduğumuz zaman Google fontları otomatik olarak gelecek. İstediğimiz bir Google fontunu, ki varsayılan olarak Inter fontu kullanılıyor, Next slash font slash Google içerisinden alabiliriz. Inter fontunu aldıktan sonra Inter fontunu config etmemiz, düzenlememiz gerekecek. Subsets olarak Latin kullanılmış örneğin default ayarlarda. Inter'i oluşturduktan sonra bu fontun kullanılmasını istediğim yerde class name olarak inter nokta class name'i kullanacağım. Ben body içerisinde fontumun kullanılmasını istiyorsam body'nin class name'ine getirmem lazım. Navbar'da kullanmak istiyorsam navbar'ın class name'ine inter nokta class name'i ayarlamam gerekiyor. Fonts nokta google nokta com adresinden istediğimiz bir fontu seçebiliriz. İki kelimeden oluşan ismi varsa araya bir alt çizgi koyuyoruz. Örneğin ben Roboto Mono'yu kullanmak istiyorum. Roboto alt tire mono diyeceğiz. Uygulamamızda Ubuntu fontunu kullanacağım. O yüzden import Ubuntu diyorum. From next font Google. Daha sonra Ubuntu'yu ayarlamam gerekiyor. Const Ubuntu diyorum. Eşittir Ubuntu metoduyla ayarlıyorum. Subset Latin olarak ayarlanmış kalabilir. Şöyle baktığımızda Ubuntu'yu bir bulalım. Ubuntu fontunun kalınlıkları bulunuyor. Ben dört yüz ve yedi yüzü kullanacağım. O yüzden burada weight diyerek ayarlamam lazım. Birden fazla olduğundan dolayı köşeli parantez yaptım. dört yüz ve yedi yüz diyorum. Ayarımızı da gerçekleştirdik. Ubuntu sabitini ürettik. Artık ubuntu nokta className diyerek Ubuntu fontunu body içerisinde oluşturmamız gerekiyor. Evet, sayfayı yeniliyorum. Ubuntu fontu şu an için çalışıyor. Çalışıp çalışmadığını da test edelim. Ubuntu fontu yerine ben daha belli olacak bir font bulayım. Evet, şöyle tam belli olsun. Tulpin One fontunu kullanalım. Sadece dört yüz bulunuyor. Ayarlamamız gerekecek. Sadece dört yüz olduğu için dört yüz yapıyorum weight'i.
Talpın bir kullanacağım. Talpın bir'dan türesin Ubuntu olarak isimlendirebiliriz. Evet, uygulamamıza baktığımızda Google Font'u kullandığını gördük. O zaman Ubuntu ile devam edelim.